Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün söz verdiğim gibi Selim Aras'a fırınımızı aldık. <laughs> Selim Aras'a çamaşır makinesini açarken söz vermiştim. Selim Aras, orada sana fırın gördüm. Aa, <laughs> açtın mı anneciğim? Sana fırını alacağım demiştim. Ama rengini bu şekilde bulabildik. Maalesef ki biz makineyi aldığımızda makineyle aynı renkte vardı. Ama şimdi rengi kalmadığı için kırmızı alabildik anneciğim. Olsun mu?
Al.
Hadi göster bakalım ne varmış bunda.
Bak.
Fırınımızı bir göster. Aa, üstünde ocağı da varmış.
Bakın. Ama tencere açamadık.
İçinde fırınımız var. Fırınımızın kapağına bakın arkadaşlar.
Açamadık şunu. Şunu açamadık.
Ve burada neler çıktı?
Uçak.
Göstersene anneciğim.
Bakın. Uçak.
Aman dikkat et anneciğim.
Çivi.
Hani göster. Ne varmış?
Bakın.
Kaşık, bıçak ve spatula varmış. Burada ne varmış?
Tencere.
Tencere var.
Ama
Bardaklarımız var.
köfteleri babacığım koydu.
Tava var. Hadi açalım bunu da.
Tamam.
Açtın mı? Evet anneciğim, söz verdiğim gibi sana mutfak malzemelerini tek tek alacağım. Kapat anneciğim kapağını da. O, pişir hadi onları. Sen ne pişiriyorsun bana da söyle.
Ee,
Tepsimizi de al. Küçük küçük oyuncaklar.
Tencere yapıyorum. Tencere yapıyorum.
Çilek yapıyorsun bana. Çilek reçeli yap o zaman, tamam mı? Ben çok severim çilek reçelini.
Sonra da küfte yapıyorum. Orada bir de kuşlar yapıyorum.
Fırında köfte yapıyorsun. Tencerede çilek reçeli kaynatıyorsun, öyle mi? Oo, benim oğlum büyüdüğünde aşçı mı olacak ki? Çok merak ediyorum. Burada küçük bir tavamız var. Selim Aras, bu ne?
O da hmm,
Bardak mı? O, bir bakalım mı?
bardak bardak evet. Bunun kapağını nerede bunun kapağını?
Ben bir şey benzetemedim ya. Ama anneciğim tavaların kapağı olmaz ki, bu tava.
Ama bardak şey.
Evet. Şimdi burada makineyle renkleri çok uymadı ama arkadaşlar maalesef ben alıp gelene kadar bunun aynı rengi bitmiş. Biz de değişik olsun dedik ve söz verdiğimde için kırmızısını seçtik.
Anne pişti. Tamam.
Ama o da olur değil mi? Gel, kaşıklarım var anneciğim, bunları niye kullanmıyorsun?
Pişti.
Evet, onları şimdi karıştırabilirsin. Bunlara minik minik, acaba şunlar bölsek de içine su doldursak mı ki Selim Aras?
Evet.
Olur mu?
Olur.
Çorba yapar mısın bana?
Bak onun işte yaptım.
Yaptın mı?
Yaptım.
Fırınımızda ne pişiyor bir baksana ya. Çalıştırmışım fırını kaç derecede. Açamadım ben, bir aç da bir bakalım ne pişiyor. Fırın boş mu çalışıyordu Selim Aras ya?
Evet.
Fırını boş çalıştırmışsın sen.
Taşlamadım bu ya. Bir şey de bunu.
Ne pişirdin?
Tavuk, köfte, orta bir de suda yumurta yaptım. Ya ondan yaptım ben.
<gasps> Tavada yumurta yapmış oğlum. Bunlarda da ne yapmıştın? Tavukla köfte yapmış. Ben çok severim ikisini de. Oğlum yaptıysa daha çok severim. Mutfak setimiz yavaş yavaş düzenlemeye başladık. Mutfak setimizi yavaş yavaş düzmeye başladık. Önce çamaşır makinemiz geldi. Sonra fırınımız geldi. Biz birazcık rengarenk bir mutfak olacak galiba Selim Aras. Biz renklerini tutturamadık anneciğim ya.
Hı.
Açamadın mı? İçine ne atmışsın sen? Aa, askılarını atmışsın içine.
Tamam.
Açamadım, ben yardımcı olurum şimdi sana, tamam mı anneciğim?
Hı hı.
Bunu da koyalım böyle. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kal. Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.